Bir zamanlar derin mavi denizlerde Maviş adında küçük bir balık yaşarmış. En meraklı balık olarak, her gün denizin farklı köşelerini keşfetmeyi severmiş. Bir gün Maviş, ailesiyle yüzmek yerine yeni bir maceraya atılmaya karar vermiş. Büyük mercan kayalıklarının arasından geçerken, her şey değişmiş. Etrafında büyük deniz kabukları, parlak renkli yosunlar ve devasa balıklar görünce Maviş kaybolmuş, hem korkmuş hem de heyecanlanmış. Acaba burası neresi, diye mırıldanmış Maviş. Tam o sırada dev bir deniz kaplumbağası ile karşılaşmış. Kaplumbağa gülümseyerek, "Merhaba küçük balık, seni burada görmemiştim. Kayıp mı oldun?" demiş. Maviş, kaybolduğunu kabul edip kaplumbağanın ona yardım etmesini istemiş. Beraber yüzerken Maviş birçok yeni yer keşfetmiş. Rengarenk mercanlar, parlayan deniz yıldızları ve gizemli mağaralar gözlerini kamaştırmış. En sonunda ailesini görüp sevinmiş. Maviş, ailesine büyük bir macera yaşadığını anlatmış. O günden sonra daha dikkatli olmuş ancak yeni arkadaşlarıyla maceralarına devam etmiş.